Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün itibariyle kabine toplantısı başlayacak saat 15.00'da. Biz bu videomuzda sizlere kabine toplantısından çıkacak sonuçları, yani büyük büyük ihtimalle olacak olan o yasakları, tedbirleri anlatacağız sizlere. Çünkü çok büyük ihtimalle olacak olanları anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Ayrıca ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Akşama kabine toplantısı açıklandığından itibaren sizlere son dakika tüm haberleri aktaracağız. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim kutucuğunu açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. İlk öncelikle sizlere şunlardan bir bahsetmek istiyorum. Saat 15.00'da kabine toplantısı başlayacak ve akşam 19.00 ila 20.00 arası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapması bekleniyor. Bu açıklamalar arasında şöyle sokağa çıkma kısıtlamaları, daha doğrusu bu akşam alınacak tedbirlerin olasılığı büyük ihtimal şöyle olacak. Nasıl diyelim arkadaşlar? Sokağa çıkma yasağı olan hafta sonları sokağa çıkma yasağı bile var şu anda, biliyorsunuz ki belirli saatlerde. Bu saatler kaldırılacak. 2 gün, yani hafta sonları tüm Türkiye genelinde sokağa çıkma yasağı tam gün olacak. Yani cumartesi, pazar herkes tam olarak evinde kalacak. Hiçbir şekilde dışarı çıkamayacak. O nasıl diyelim, mesela gece 20'den sabah 10'a kadar diye yasak. O kalkacak. Tüm gün yasak olacak hafta sonları. Ve aynı şekilde şu anda Bursa, Gaziantep, Kütahya, İstanbul gibi birçok ölüm vakası artan, ölüm oranları artan şehirlerin de hafta içi de sokağa çıkma yasağı olacağı düşünülüyor. Tabii ki tam gün değil ama belirli saatlerde, mesela gece 8 sabah 5 gibi belirli saatlerde sokağa çıkma yasağı olacağı düşünülüyor. Aynı şekilde birçok ile seyahat kısıtlaması, seyahat tedbirleri getirilmesi düşünülüyor bu akşam kabine toplantısında ve aynı şekilde 20 yaş ve 65 yaş üstüne olan belirli saatlerde dışarı çıkmasının da kaldırılması, yani 20 yaş ve 65 yaş üstüne de tam bir sokağa çıkma yasağı gelmesi bu akşam itibariyle bekleniyor. Sizlere ayrıntıları aktaracağız kabine toplantısı ardından. O yüzden kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.